Merhabalar canlarım, hoş geldiniz kanalıma. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere Başak Burçları için Ekim ayının yirmi ikisi ile yirmi sekizinde ne gelişmeler olacak bir bakalım istedim. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta neler var. Hepinize hayırlı bir hafta diliyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi sen bir parayla alakalı bir sorununu bu hafta çözeceksin ve rahatlayacaksın arkadaşım. Parasal konularda rızkının arttığını görüyorum. Yani bir para peşindeysen, bir yerden bir alacak peşindeysen bu hafta bunu halledebilirsin Başak Burcu. Bir gözyaşı döken bir bayan gözüküyor burada. Bu kişi ailenizden birisi. Onun kendi hayatında bir sıkıntıları var gibi. Evli olabilir. Evli değilse de e, birileriyle bir sorunu var gibi sanki. E, ama gözyaşı döken birisi bu ve sen ona destek olacaksın. Maddi ya da manevi. Evet, gözü senin üzerinde olan bir bitmiş bir beraberlik var burada. Yani bu kişinin de senin üzerinde gözü. Yani bu kişi nasıl desem, ya evlisin ayrıldın ya da işte aklındaki kişiyle ayrıldın. Hayatına göre dinle beni, nasıl ayrılık yaşadıysan bitenlerde, beraberliği bitirenlerde bir e, merak var. Karşı tarafın seninle alakalı bir merakı var. Araştırıyor sanki ne yapıyorsun, ne ediyorsun gibi kıskançlığı var. Bazı şeyleri hazmedemiyor bu insan. Ama e, belki ya severek ayrıldınız ya da işte bir sorunla ayrıldınız. Artık hayatına göre dinle. Ama bu kişi bir şeyleri hazmedememiş. Seni özlüyor da gözüküyor. Ama ters bir insan. Hani çabuk sinirlenen birisiymiş bu. Kaybedince hani derler ya, değeri anlaşılır. Belki de böyle bir durum yaşandı arkadaşlar. Bu kişi hazmedemiyor bir şeyleri. Senin parayla alakalı beklenti enerjisi var. Bir yerlerden bir gelecek paran var. Çok rahatlayacaksın. Kart yerde para işaretleri gözükmüş Başak Burcu. Ama iki taraflı davranan en az iki kişi var. Yani çift taraflı davranan. Yani seninle aynı fikirde olup başka bir yere geçip orayla da aynı fikirde olan en az iki kişi var arkadaşlar. Bu kişilere dikkat edin. Biri aile çevrenizde, birisi iş ortamınızda gözüküyor. Bu kişiler birbirini tanımıyordur ama e, yani iki tane kişiye dikkat edin bu dönemlerde. E, senin e, belinle alakalı sorunun olabilir. Bel ağrısı çekenlerde bu sıralar bir doktora git gel durumları gözüküyor. Ve ayak altı, topuk dikeni ya da işte diz kapağı ağrıları çekenleriniz var gibi. Bununla alakalı da bir doktorluk bir işiniz bunda da gözüküyor arkadaşlar. Ee, sadece Nasıl desem, erteliyorsunuz yani sağlık sorunlarınızı çok böyle erteliyorsunuz belli bir şeylerden dolayı ya da hastaneye git gel yapmayı sevmeyenler var gibi. Bu sıralar bir git gel yapacaksınız. Belki başka sebeplerden de gidenleriniz olabilir. Ama ihmal etmeyin. Evet, e, bir, bir insan sizi çok düşünüyor. Bu bir bayan olarak gözüküyor. Bu bayan da size e, dua eden birisi. Hani e, siz buna iyilik yapmışsınız vaktiyle zamanında. Bu insan da bu iyiliğinizi unutmayan birisi. Yani belki de böyle akrabanız değil, böyle ailenizden değil ama bu kişiye iyilik yapmışsınız. Bu kişi sizi size duacı gözüküyor. Evet. Elinizden bir malı çıkartmak istiyorsunuz. Bu malla alakalı da ikilem yapıyorsunuz. Hani satayım mı, ne yapayım? Ya da yeni bir yer mi aldınız? Bakın, kiminiz bir şey alma peşinde, mal alma peşinde ya da satma peşinde. Kiminiz de bu sıralar bir ala, aldığınız bir şey tamir etme de olabilir. Bakın tadilat, bir şeyler düşünenleriniz de var gibi. Para yani bir para denkleştirmeye çalışabilirsiniz bu saydıklarımla alakalı. Ama arabası olanlarda bir değişimlik var. Yani değiştirmek olanlarda bakın bir değiş, değişim gözüküyor. Yani daha iyisini almak, daha üstününü almak gibi düşüncesi olanlar var. Ama bu, bu an, bu süreçlerde olmayabilir. Biraz zamanla bu durumun önü açılacak. Yani eninde sonunda sen bu niyetini yaparsın arkadaşım. Sanki böyle bir para denkleştirmişsin, bir yerde bir birikintin var da birisine verecek gibisin. Birisi senden bir mal almayla alakalı para isteyebilir. Geri çeviremeyeceğim birisi olabilir. Yardım edeceğini görüyorum. Yani bu hepinize uymayabilir ama yardım edenler olacak. İş konularında oldukça iyi bir zamandasın, iyi bir süreçtesin. Daha da işinde rızkın artacak gözüküyor. Yeni işe girenlerde bir alışma süreci var sanki. Yeni bir işe girdiysen alışacaksın arkadaşım. Burada da kendini göstereceksin, ilerleyeceksin. Şimdi işten çıkanlar da olmuş, eski işine geri dönenler de olabilir. Bakın bu dönemlerde eğer ki önceden işten çıktıysan yeni iş, yani eski iş yerinden çağrılabilirsin. Başlamak isteyenler tekrardan başlayabilir arkadaşlar. Böyle bir davet alanlarınız olacakmış. E, ne istediğine dikkat et arkadaşım. Bu sıralar eskilerden dönüş olabilir. Eski iş yerinden, yani bir iş yerinden çıktıysan buradan çağrılabilirsin. Aşk anlamında da sanki böyle biten bir beraberlikte canlanma, tekrardan gelme isteği de gözüküyor. Bu, bu gibi durumlarda olabilir. Yani bir yüzleşme dönemine de girmişsin sanki.
Evet, kendini hiçbir şey için suçlama dedi bakım. Sanki sen kendini bu sıralar bir konu hakkında suçluyorsun ya da kendini çok yıpratıyorsun, düşünüyorsun hatalıydım diye. E, koşullar, şartlar böyle davranmana sebep olmuş olabilir. Kendini bu kadar suçlama dedi bakım. E, ve sen e, bu sıralar bir e, bir yere bir elinden bir para çıkacak, bir yere bir para vereceksin. Bu bir çocuk mevzularında, bir gider mevzularında olacak gibi. Yani ek bir eğitim görebilir çocuğunuz, bir kursa verebilirsiniz. E, daha iyi kendini geliştirsin diye düşünceleriniz olabilir. Uçak yolculuğu yapanlarınız olacak ama bu bir anda gelişecek, hızlı bir gelişme olarak gözüküyor. E, uzun mesafeli yollarda çalışanlarınız varsa, yurt dışı falan bağlantılı işleriniz varsa gitmek zorunda kalabilirsiniz bu sıralar. Bir ayağınız orada olabilir arkadaşlar. Ara ara gidenleriniz olacak. Belli bir işten dolayı işinizde bir yoğunluk olacak. Yani bu yurt dışı bağlantıları olanlarda. Ve haber işaretleri çok var. Mesafeli yollardan bir haberiniz gelebilir. Bir anda da bir yerlere gitme durumlarınız olabilir. Ee, yerleşim amaçlı düşünenleriniz var. Hani şehir değiştirmek gibi. Ee, yani bulunduğu yerden memnun olmayanlar, bir yere gitme planları var sanki bazılarınızda. Ama bu hemen bu dönemlerde olmayabilir. Yeni döngü sanki iki bin yirmi altıyı daha çok hissettiriyor. Aranızda olanlar, e, değişimi istiyorsunuz. Şehir değişimi. Belli, belli bir sebeplerden doğru gidenleriniz olabilir, bilmiyorum. Yapanlarınız olacak ama kiminizin çok hızlı, kiminizin biraz süreçli olacak. Ee, burada bir ev sahibiyle mi, kiracınızla mı bir sorunuz var? Hani kiminize göre ev sahibidir, kiminize göre kiracıdır. Bir malla, mülkle alakalı, bir yerleşimle alakalı bir şeyde bir sıkıntı var. Bu konular, bu konuyla alakalı mahkemesi olanlar olabilir. Bunlar bir gündeme gelecek. Biraz sıkıntılı bir süreç. Sanki böyle bir yer mi mühürlenmiş arkadaşlar? Böyle bir kendi yeriniz kiradaydı da orası mı kapandı? Bir bununla bir uğraşanlarınız olabilir bu sıralar. Bir şikayet mi alanlarınız oldu? Artık bu bir karışık oldu burası ama anlayanlar e, demek istediğimi anlamıştır. E, mühürlenmiş bir yer var da sanki buranın açılması için uğraşılacak. Ya bir iş yeriyle alakalı bu, ya bir evle alakalı bir şey olabilir. Sıkıntıda olan bir yakınınız var. Bu kişinin para maddiyat sıkıntısı var. Bir yere ödemesiyle alakalı. Bu şeyi duyabilirsiniz. Böyle bir durum duyabilirsiniz. Bu ailenizden de olabilir. E, akraba çevrenizden de olabilir. Ama bu sıralar bir çevre etkileri, bir duyacağınız şeylere şaşırma konularınız olacak arkadaşlar.
Hani böyle kimseye şey yapmayın, o hak etti ya da o bu durumu çoktan hak etti gibi böyle bir şeylere yapmayın arkadaşlar. Ee, olumlu düşünün, boş verin. Hani size sıkıntı veren birileri, belki bu kişiler vaktiyle sorun yaşadığınız birilerinin sıkıntılarını duyabilirsiniz. Yine de siz sevinmeyin. Bu sıralar bir ilahi adalet var. Hani geçmişte sizi üzen, yoran birileri olduysa bu kişilerin bedel ödediğini görebilirsiniz. Biraz bu konular sizi böyle düşünmenize sebep olabilir. Büyük bir balık var. Balık kısmettir. Güzel bir ama kısmet bu. Böyle az değil yani, miktarı çok olan bir para var. Hani yüklü bir para bekleyenleriniz varsa bir yerden bu para size gelecek, rahatlayacaksınız. Genel anlamda böyle bakı, bakım güzel çıktı. Fakat sadece dost düşman biraz karışık, bunları ayırt edemiyorsunuz. Bazı güvendiğiniz insanlarda sıkıntı var. Biraz bunları fark etmeyi bilmelisiniz. Öyle herkese güvenmeyin. Herkes her şeyi yapabilir arkadaşlar. Bu şekilde iletişimlerinizi lütfen kurun. Ee, sizin size yalan söyleyen de bir erkek enerjisi çıkmış. Bu kişiye de siz ona göre konuşacaksınız. Bir daha güvenmediğinizi göstereceksiniz. Ama siz küs olduğunuz birisinden de haber bekliyorsanız bu haber biraz gecikmeli de olsa gelebilir. Tamam, sizi düşünüyor, size karşı bir pişmanlığı da olabilir ama adım atmayabilir. Biraz ağırdan davranabilir. Küslüklerde biraz böyle durumlar olabilir. Kiminizin barışması an meselesi ama kiminizin de biraz zamana yayılmış. Düşünse bile, istese bile yapmayabilir görünüyor. Evet arkadaşlar, bakımımız bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımı da takip ederseniz çok sevinirim. Videolarımı beğeniyorsanız da teşekkürler butonundan bana destek olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın, olur mu arkadaşlar? Hoşça kalın.